O yazın üzerine yatıyoruz. O oraya seriyoruz.
He. Burası Uzak Şehir filminin çekildiği evmiş. O üstteki yerde Sıla dizisinin çekildiği yer. Evet, şimdi Mardin'de tek sabuncu dedeye geldik. Mehmet dedeymiş.
Hangi çıkmış?
Meşhur sabuncu dede.
Yok, ses yok onun.
Benim para da gitti değil mi?
Ne için alıyorlar?
Abla kızlarımız çok söylüyor. Hediye götürüyorlar. Yüz için iyidir. Şöyle gözenekler, tahriş, kırışık, saça değil.
Ne olandan alalım.
Tamam. Buyurun abla. Burada telefonlarımız var. Ne zaman arasanız göndeririz. Hediye çok böyle beğeniyorlar.
Hı hı.
Buyur abla. Allah emanet olun.
Hı hı.
Sivilce için hangisi dedi?
Şu.
He.
Arkasında bakın şunu fakülte yazmış.
Hı hı.
Şunu okuyun Türkçe İngilizce nelere şifadır.
Hı hı.
Çünkü eczanelere de veriyoruz.
Tamam.
Evet.
Defne sabunu olan hangisi?
Buyurun.
Bu.
Burada yanda yazısı var.
Hı hı.
İngilizce, Türkçe. Hem saça hem cilde hitap ediyor.
Tamam.
Şu varise dedi.
Bu işte.
Ha o mu?
İşte odur.
He.
Hmm.
Yani iyileştirmez, rahatlatır.
Rahatlatır.
He.
He.
Ama bu egzama, bak bu da egzamayı rahatlatır. Ama bu egzamayı yok eder, bir daha da olmaz. Bunu oku abla bak. Şunu fakülte yazmış.
Hmm. Tamam. Şundan bir tane daha alsak mı? Bak.
Aa.
Şu ardıştan bir tane daha alalım biz o zaman.
Al abla. Her evde olması gereken sabun.
Evet.
Başka?
Başka? Başka bilmiyorum. O siyah olan ne amca?
Odur işte.
Ha ha tamam.
He.
Hı hı. Evet tamam.
Kurutuyoruz, kutuluyoruz.
Tamam. Hı hı.
Bu bergamot cildi parlatır. Bu bıtım fıstıktır en pahalısı.
Ha.
Bu bıtım bak bütün gazeteler onu yazıyor orada. Bıtım.
He, bütün fıstıktır.
Ha, evet onu okudum ben de anlamadım ne olduğunu. Hı hı.
Şu dalında olan nohut gibi, Arapça ona bıtım diyoruz. Yabani fıstık.
Ha.
Bu ince zayıf saçlar, yoğun saç dökülmelerini bir de kuru cildi besler.
Amca konuştukça ben stoğu çoğaltıyorum, haberin olsun. <laughs>
Abla bir tane alın ya sadece deneyin, biz size göndeririz.
Evet.
O da cildi parlatıyor abla.
Tamam, bundan da alalım bir tane.
Bergamot Avrupa'ya çok göndereyim ondan.
Tamam, ondan da alalım. Bundan da alalım bir tane.
Tamam abla.
Bak bu cildi parlatmak için.
Kaos.
<laughs> Parlak sen aklına kalsın.
O şirkete girin hocam, Avrupa'daki şirkete girin. Orada tanesini 13-15 avroya satıyorlar bu firma. Onlar ismini yazıyor. Bak kutularını bile gönderiyorlar. Böyle kutularını gönderiyorlar. Almanya'dan doldurup gönderiyoruz.
Böyle küçük el sabunu gibi olan var mı?
İnşallah.
El sabunu gibi olan var mı? Öyle kullanmalık.
Vallahi var, o yüz içindir. Pirinç, pirinç.
Ha.
Böyle el içi aydınlatır nemlendir. Pirinç. Bu pirinç.
Hmm.
Bu pirinç abla.
Ben de bakacağım.
Bunun fiyatı ne kadar?
25 lira abla.
Aha, tamam.
Kokusu da güzel.
Ama ben koyacağım.
Tamam. Koy.
Ben de kokacağım.
Tamam, bundan iki tane de alabilir miyim?
Ne koktu ha?
İki tane de alayım. İki tane daha alalım şu.
Bir tane mi olsun?
Evet, iki tane daha olsun bundan.
Şöyle bir tane daha mı?
İki iki.
İki.
Buyurun abi. Şimdi bunu otel odasında koyun. Bir saat sonra girin. Orada oda parfümü gibi hissedersiniz sabunların
Kokuyor de.
Hı hı.
kokusunu.
<laughs>
Çok güzel kokuyor ama koklar mısın be?
Oo.
Biz nergis de üretiyoruz.
Aa.
Nergis. Mevsiminde üretiyoruz. Bu nergis hani baharın müjdecisidir.
Kokusu nergis gibi mi?
Çiçeği, yağı hepsi içinde.
Ha. Oo.
Ben de mi koklayacağım?
Muhteşem koyu oda parfümü. Koklaman lazım.
Ver bakayım.
Alamadın mı?
Öbürü daha etkili kokuyor. Hani bu da kokuyor da.
Yok ama çiçeğin direkt.
Hani Nergis'in aynen.
Direkt. Hı.
Onun birini değiştir o zaman.
Adım Meryem mi? Benim torunumun adı Meryem, Çorlu'da, Tekirdağ'ında. Dede diyor yüzüm pamuk gibi oluyor sabunlarınla.
Adını söyle amcaya.
Neşen.
Maşallah ne güzel. Seneye de okula başlarsın inşallah. Tamam.
Tamam mıyız?
Tamamız bence, daha fazla amca konuşursa senin yükün ağırlaşacak. <laughs>
Yok hepsinden aldınız. 150.
Neyin ne işe yaradığını unutmadın değil mi?
Sen kaydettin, ona güveniyorum.
Öncesinde kaydetmedin.
Unutursanız Instagram'da var.
Evet aynen, üstünde de yazıyor zaten.
Dur şunu takalım. Sen şöyle bir ufak bir tanıtma şekli yapabilir misin bize?
Hocam Instagram'da var.
Sabunları, şunları.
Sabunları.
Şöyle tanıtıver bize amca.
İşte bu bütün ince zayıf saçlar içindir. Yabani fıstık. Yoğun dökülmeleri durdurur.
Evet.
Tamam.
Bu ardıç katranı da böyle yaraları, lekeleri yok eder. İlaçla geçmeyen sorunları, yalnız bunun cilde nüfuz etmesi lazım.
Tamam.
Böyle bir %5 dakika, vücutta 15 dakika bekletin. Bir de kozmetikten uzak durun.
Evet.
Ve ne varsa iyileşir. Bu inci tozu da aydınlatır. Pirinç var içinde.
Dur Neslihan.
Bu nergis duş jeli gibidir. Bu defne de farklı bir defnedir. İçinde 5 çeşit bitki yağı var. Varislere bile rahatlatır. Bu bergamot da böyle cildi parlatıyor. Bunlar kendi elimle imal etmişim. Parfüm yok, boya yok, kimyasal yok.
Evet.
Evet, şimdi yeni durağımız Zinciriye Medresesi.
Gel bakalım, giriş 50 TL, gelin damat girişi 500 TL'ymiş. <laughs>
Biz gelin damat değiliz ama biz. Giriş ücretleri de böyle.
Bayağı oldu gelin damat olalı.
Evet, şimdi burada medreseyi yaptıran Sultan İsa adına türbe yapılmış. Burayı ziyaret edelim.
Çıkar. Cırtlarını.
Duamızı edelim. Hep sonra medreseye gezmeye devam edelim.
Evet, medresenin bahçesindeki çeşme de böyle sıradan yapılmış bir yapı değil. Buradaki yapının her biri farklı bir şey simgeliyor. Suyun akışı, doğumu. Şu an orada <laughs> sonradan bir şey var ama onu yok say. Burası insan hayatının bebeklik dönemi. Buradaki insan hayatının çocukluk dönemi ve çok uzunmuş zannettiğimiz o gençlik döneminden sonra daralan, incecik olan zor yaşlılık hayatını simgelerken ve havuz, en son havuz mahşeri simgeliyor.
Yoldaş ol. Başla. Ebru Osman. <laughs>
Evet Sultan Hanım, nasıl gidiyor gezi?
Muhteşem gidiyor Mardin turu. Tadını çıkara çıkara sokakların böyle geziyoruz. En güzeli de bu oldu. <laughs> Ebru atölyesine katıldık. Lale yaptık. Ama seni çekerken maalesef kameranın azizliğine uğradın sen. <laughs>
Kameralar da hep bayanlardan yana maalesef. <laughs>
Bu işte sonra gösteririz çerçeveleyip asacağız inşallah evimize.
Evet.
Güzel bir hatıra oldu bize de Mardin'den.
Hı hı. Zinciriye Medresesi gerçekten çok güzel. Hem fotoğraf çekme açısından çok güzel yerleri var. Böyle bütün şehre yukarıdan hitap edebileceğiniz bir nokta. Her taraftan çok güzel.
Yukarıya bir alsana. Şöyle bakın şuralara. Nasıl muhteşem yapılar.
Hem yapıların anlamları da mesela aşağıdaki o gençlik, bebeklik dönemleri falan, o çok güzel bir anlamı var.
Çeşme.
Orayı da anlattık zaten. Çok güzel. Şimdi sıradaki yerimiz bakalım.
Yola devam. <laughs>
Ulu Cami de var.
Ulu Cami mi?
Neresi olursa bakalım kısmete. Hadi yine yol göründü.
Hadi bakalım.
<laughs> Yola devam.
Tamam, suyumuz var. Vereyim ben sana.
Bu sokağı takip ederseniz Zinciriye Pazar Sokağı.
Yine var, gel. Eski bakır.
<laughs>
<laughs> Gel. Çarşı.
Buradan mı?
Bu camiye geldik.
Evet, Mardin'e gelirseniz karavanla şu anda bulunduğumuz yer Ağaldaylar Karavan Parkı. Herhalde Mardin'de de tek ve insaniyet namına özel bir yer. Yani çok güzel işletmecilerin tavırları. Hani Mardin'de bulabileceğiniz en güzel karavan parkı. Varsa bir de başka, ben hiç başka bir yere bakmadım bile. Çünkü gruplarda da burayı tavsiye ediyorlar. Hemen hemen her şey var. Banyosu, çamaşır makinesi var. Ve böyle bizim karavanımız da burada. <laughs> Şimdi yola çıkacağız artık, Mardin şehir turunu bitirdik.
Hadi yine yol göründü.
Efendim?
Hadi yine yol göründü.
<laughs> Görünsün mü? <laughs> Yolculuk nereye?
Nereye? Nereye gidiyoruz? <laughs>
<laughs> Nereye gittiğini bilmiyorum daha. Evet, şimdi
Aa, Mardin'in gene güzel bir mekanını keşfetmeye gidiyoruz.
böyle bir karavanın yanına şöyle bir karavan yakışır mı? <laughs> Onun için biz bir an önce psikolojik baskı azaltmak için buradan kaçmamız lazım.
O yüzden bir an önce gitmeliyiz. <laughs>
<laughs> Hayalimizdeki karavanlardan birisi bu. Retro karavan. Tam karavana yakışan bir araç. Evet, dediğimiz gibi su var, tuvalet var, banyo var, çamaşır makinesi var.
Mekan muhteşem.
Mekan olarak gayet güzel. Çarşıda hemen şu minarenin üstü zaten. Hani yokuş yukarı diyelim artık, merdivenlerden çıkacağınız için 10 dakika hadi en fazla. Ama dönüşünüz 4-5 dakikaya iniyor. Hemen yürüyerek çıkabiliyorsunuz. Her yere yakın. Böyle güzel bir işletme. Hani gelirseniz tavsiye ederiz. Fiyatları da gayet makul. Biz ilk defa karavan parkında kaldık.
Evet.
<laughs> İlk ve son da olabilir. Yani bilemiyoruz da.
<laughs> Yani
<laughs> Fiyat günübirlik, hani elektrik almazsanız 350, elektrik alırsanız 400 TL dediler. Şu anda 400 TL hiçbir şey. Biz Antep'te otoparka verdik zaten 200 TL.
otoparka verdik ve oraya değinmek istiyorum. Gerçekten o benim canımı hala yakıyor. O kadar para aldılar. Aracı vurmuşlar bir yere. Hani kapak kısmı. Araca bindik. Kapı kapanmadı diye şey geliyor, bildirim geliyor. Neyse bakalım, yola devam ettik. Meğer inip aracı kontrol edince, tabii biraz o an inip kontrol edecek bir yer değildi. Biraz ileriye gidip kontrol ettikten sonra aracı vurmuşlar. Aracın kilidi de bozulmuş. Araç kilitlenmiyor. Tam kapanmıyor da zaten. Sürekli buradan kapı açık bildirim geliyor. Ve hiç yani biz böyle bir şey yaptık. Bir şey de ya yani.
İndirim yap dediğinizde de kabahatli oluyorsun. Yani onlar hiçbir şey yapmadığı halde 200 TL aldılar. Gerçekten burası onun için hiçbir şeydi bence. <laughs> Kesinlikle değer yani.
Tamamen değerdi.
Annem video karavanı.
Çok rahat uyuduk.
O da bizde nazar olmuş olsun ya.
Yani
Nazar çıktı diyelim artık.
ya öyle de birazcık ne bileyim ben böyle şeylere yani hassasiyet, hani ben tutup orada bunu yaptır diyecek halim yoktu yani, asla öyle bir şey hani olmazdı ama ne bileyim yine de bir ya biz böyle bir şey yaptık kusura bakmayın bir denilebilirdi yani.
<laughs> Tabii insaniyet namına söylemeleri gayet uygun olurdu. Tabii bu bizim arabadaki hasar. Karşı tarafta ne var onu da bilmiyoruz. Büyük ihtimal yani kesinlikle bir arabaya vurmuşlar.
Evet.
Çünkü kenarlarında çok duvar muvar yoktu. Onda ne var onu da bilmiyoruz.
Karavan ortadaydı zaten yani.
Böyle bir durum. Olacağı varmış diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Küçük bir hasar.
Hep güzel anılar olmuyor işte yolda bazen ama her şeye rağmen yolda olmak güzel diyorum.
<laughs>
Yine yol göründü diyorum. Hadi, hadi we are going to. <laughs>
Hadi çalıştır bakalım. <laughs>
El frenine yetişemiyorum dostum, sen göster.
Tamam ben çekivereyim, sen devam edersin. <laughs>
Mardin turumuz Dara Antik Kenti ile devam ediyor. Neydi? Birazcık daha erken gelmeliymişiz. Sence de öyle değil mi? Otlar kurumaya başlamış. Bak yeşil olsa ayrıdır daha.
Evet, tam yeşil hali elbette güzeldir.
Daha güzel olurdu.
Hı.
Onu yakalamak için güya böyle bu ayda geldik ama biz birazcık daha erken olacakmış.
Kimi yere göre geç, kimi yere göre erken geldik.
Evet. Aynen şey güzeldi mesela.
<laughs> Maraş yemyeşildi.
Antep, Maraş oralar güzeldi.
Aynen, yağmur yağıyordu.
Yeşildi. Evet.
Bu taraflar kurak.
Evet.
Baba.
Mısın? Hazır mısın?
Ne var?
<laughs> Gel gel gel.
Ne var?
Oo.
Oo.
Ay keşke oralara da inebilseydik. Ama hep şey var.
İskelet kemikleri var.
Evet, kemik var. Burası hep mezar mı sence? Baksana.
Öyle gibi. Evet.
Oraların içinde de var.
Kenarlardaki yerlerde de mezarlar var. İskelet var daha doğrusu içinde. Tamamen mezar odaları.
Buradan güzel bir tane fotoğraf çekiyoruz.
Oo.
İsterseniz çekelim. Siz de baca tek kare halinde çıkacaksınız.
Teşekkür ederim.
Şimdi gidelim bence Müslümanlarımızı atalım. Yoksa bir şey gelmez bu.